En'am 112 Kırık Meal. Ve kezalike işte böylece burada kaf gizli bir mef'ul mutlakın sıfatı olmak üzere mahallen mensuptur. Takdiri senin hakkında böyle yaptığımız gibi cealna biz kıldık kim için? Likulli nebiyyin her bir peygamber için kimler? Aduvven düşmanlar burada aduv a'da manasındadır. Bundan dolayı ileride gelecek hüm zamiri cemi olarak ona rücu etmiştir. Kimleri? Şeyatinel insi, insan şeytanlarını daha, vel cinni cin şeytanlarını öyle düşmanlar ki yuhi vahyeder. Bu manaya göre yuhi cümlesi aduv'un sıfatıdır. Şeyatineden halde olabilir yahut şeytanların düşmanlıklarını açıklamak için sevk edilmiş kelamı müstenefdir, söz başıdır. Yani telkin eder, fısıldar kim? Ba'zuhum onların bazısı kime? İla ba'zin bazısına neyi? Zuhrufel kavli sözün yaldızlısına. Niçin? Gururen aldatmak için. Bu manaya göre mef'ulü leh olmak üzere mensuptur. Garrine takdirinde halde olabilir. Yani aldatıcı oldukları halde birbirlerine fısıldarlar demektir. Yuhi'nin failinden hal olan gizli bir fiilin mef'ulü mutlakı da olabilir. Bunun takdiri. Yagurrune gururen yani aldatmakla aldatıcı oldukları halde birbirine telkin ederler. وَلَوْ شَاءَ eğer dileseydi kim? Rabbuke Rabbin مَا فَعَلُوا yapamazlardı. Neyi? Hü onu yani peygambere düşmanlığı veya yaldızlı sözler fısıldamayı yahut aldatmayı bu manalara göre hü zamirinin aduvden anlaşılan muadata düşmanlığa veya yuhiden çıkartılan ihayı zeharife yaldızlı sözler fısıldamaya yahut da gurur aldatmaya ait olması muhtemeldir. Fezer öyleyse bırak kimi hüm onları daha vema o şeyleri ki yeftarun uyduruyorlar. Yani onları uydurdukları yaldızlı sözlerle baş başa bırak. Ve kezalike cealna likulli nebiyyin aduven şeyatinel insi vel cinni yuhi ba'zuhum ila ba'zin zuhrufel kavli gururen velev şâ'e rabbuke ma fa'aluhu fezarhum ve ma yeftarun. İşte böylece biz sana yaptığımız gibi Her peygambere de insan ve cin şeytanlarını düşmanlar kıldık ki aldatmak için birbirlerine yaldızlı sözler vahyederler, fısıldarlar. Eğer Rabbin dileseydi bunu, bu düşmanlığı ve fısıldaşmayı yapamazlardı. Artık onları uydurdukları şeylerle baş başa bırak.